Karslıyız biz. Abi Kars uzak doğu mu? Yakın batı mı? Pislik. Yakın batı mı Kars? Türkiye'nin en uzak doğusu Kars.
otuz altı şan ekmeği ban. Buradan uzak Kars. Beat sıfır altıdan Carpe Diem Kardo işleyin sevap. Arabamdaki swap. Klaplarda takılak. Ecelinle geleceğim. Ölümde gelecektir misali Tupac. İlaç şirketi mi? Reyonlarda canınız. Reçetemde yeşile. Beat'i dinlediniz, morfin aldınız. Gördüm tüm yüzlerini. Unutamam gözlerini. Yapım kozmopolitan, politan. Fakat mahallemde tam bir militan. Durdurak bilmeyelim. Tupac dinleyelim. Azer Bülbül kalite. Malım da kaliteli satar balide. Beat sarmıştı bayağı. Sallanırdı kafalar. Spotify listesini Spotify zelzele fay attığımız olay. Fareniz de mi kobay? Klavyede dayılar. Kafa çekip de ayılan. Yakuplu'dan almayın sakın üç beş gram. Dikkat edin dostunuza. Deri olur postunuza. Ecelin geldiğimiz aza. Sakın bir çalıp karşımıza çıkmayın.
Dur bakayım, dur bakayım. Belki de gelmiştir. Geldi işte, geldi.